Abi orada durmak zorunda mısınız ya?
Bildiğiniz gibi kamunun, üniversitelerin ve sanayimizin temsil edildiği kurulda onayladığımız Ulusal Bilim ve Teknoloji Stratejimiz yaklaşık iki yıldır uygulanmaktadır. Bu uygulamanın son derece sevindirici olan iki bin beş yılı sonuçları gelecek için de ümitlerimizi artırmıştır. Biz her alanda dünya ile rekabet edebilen bir Türkiye için çalışmaktayız. Biliyoruz ki güçlü bir Türkiye bilgiyle, bilimle atılan temeller üzerinde yükselecektir. Bilim ve teknoloji alanında geri kalırsak, ekonomik ve siyasi alanlarda da dünya ile rekabet edemeyiz. Araştırmaya büyük bir önem veriyor, bu alanı desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz. Bakınız, araştırma projelerine Cumhuriyet tarihindeki en büyük kaynağı ayırmış bulunuyoruz. iki bin beş yılı sabit fiyatlarıyla iki bin iki yılında bu alana yapılan toplumsal, toplam olarak kamusal destek sadece iki yüz yetmiş yedi nokta üç milyon yeni Türk lirasıydı. iki bin üçte iki katlık bir artış yapmak suretiyle bu rakamı beş yüz kırk üç milyon yeni Türk lirasına çıkardık. Yine iki bin dörtte beş yüz altmış milyon yeni Türk lirası kaynak sağladık. Dikkat ederseniz son dört yılda gerçekleşen toplam reel artış yaklaşık beş kattır. Araştırma projelerine TÜBİTAK, Devlet Planlama Teşkilatı,